Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bir soru bir net serimizde bugün sizin için permütasyon sorusu seçtim. Biliyorsunuz arkadaşlar, ÖSYM permütasyon, kombinasyon ve olasılığı çok sever. Hemen hemen her yıl hepsinden birer tane soru gelir. O yüzden bu konulara biraz daha önem göstermenizi tavsiye ederim. Hemen sorumuza bakalım. Yalnızca 2, 5 ve 7 rakamları kullanılarak yazılan bütün pozitif tam sayılar 2, 5, 7, 22, 25, 27, 52, 55 şeklinde küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre 22.222 sayısı baştan kaçıncı sıradadır diye sormuş arkadaşlar. Şöyle yapacağım. 22.222 5 basamaklı bir sayı. Şöyle düşünelim. Yani ben 1 basamaklı, 2 basamaklı, 3 basamaklı ve 4 basamaklı sayıların kaç tane olduğunu bulsam. Bunları zaten kendi arasında sıralarım. Bundan yana sorun yok. Bunları bulsam herhalde soruyu çözmüş olurum. O zaman ben bir basamaklı kaç tane sayı var bakalım. Bir basamaklı. Arkadaşlar 3 tane sayı olduğu için bir basamaklı 3 tane sayı yazarım. 2, 5, 7. 2 basamaklı. 2 basamaklı arkadaşlar. Şimdi rakamları birbirinden farklı demediği için 3 tane buraya yazarım. 3 tane de buraya yazıp 9 farklı sayı yazabiliyorum. 3 basamaklı o zaman. 3 sayı buraya yazabilirim. Buraya da 3 sayı yazabilirim. Buraya da 3 sayı yazabilirim. Rakamlar aynı olabiliyor. 27 farklı sayı yazmış oldum. Peki 4 basamaklı. Şuraya yazayım. 4 basamaklı arkadaşlar. Yine 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 81 tane sayı yazabilirim. Peki baktığım zaman 22.222 sayısı yazabileceğim 5 basamaklı sayıların en küçüğü değil midir? Yani ben bu 4 basamaklardan sonra 5 basamaklara geçtiğim zaman yazdığım ilk sayı zaten 22.222 olmaz mı? Evet. O zaman ben buraya kadar kaç tane sayı yazdım bakalım. 3, 9, 27 ve 81. Bunları toplarsam 120 yapar. 22.222 sayısı da arkadaşlar 121. sayı olmuş olur.